Sözlerinize dikkat edin, ok gibi fırlayabilir, intikam ateşiyle de yanıp tutuşabilir arkadaşlar. Karşı tarafı yaralamamaya, belki birazcık patavatsızca konuşmaya biraz meyilli olabiliriz. Yani hızlı hareket edip hızlı düşünüp biraz daha patavatsız ve düşündüğümüzü son söyleyeceğimizi ilk söyleyeceğimiz bir döneme girebiliriz ve bu da karşı tarafı biraz yaralayabilir. Dikkat etmemiz gereken şeyler biraz daha trafikte, biraz daha agresyon. Aynı zamanda da tartışmaya açık bir pozisyonda olacağız. Her şeyde muhalefet olabiliriz, bilginiz olsun. Yani bu bana niye böyle davranıyor dediğinizde Merkür Koç aklınıza gelsin arkadaşlar. Her şeye bir kulp bulabiliriz. Bununla birlikte yeni üreteceğiniz fikirler, projeler, yeni gündemler, yenilenme, anlaşmalar ve ticaret anlamında çok daha verimli bir zamana girdik. Sayacağım 4 burç çok daha yoğun etki altında olacaklar arkadaşlar. Özellikle Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte retro yapacak, geri gelecek. Bu dönemi iyi değerlendirebilirsiniz. En azından ticari anlamda ya da alım satım konularında. Ama Venüs'ün retro olduğunu unutmadan da altını çizelim. Biraz daha beklemek faydalı olabilir. Bununla birlikte sayacağım 4 burç, Koç burcu, Terazi burcu, Oğlak burcu ve Yengeç burcu çok daha yoğun etki altındalar. Haberleşme çok hızlı arkadaşlar. Dikkat edin.